Px polinomunun katsayıları toplamı 3 ve bir eşitlik verilmiş. Bu şekilde şurayı şöyle belirtelim. Olduğuna göre Q x eksi 1'in sabit terimi nedir diyor. Şimdi biz demiştik ki katsayılar toplamını bulmak istiyorsanız x yerine 1 yazmanız lazım. Katsayılar toplamına dikkat edin. Yani px polinomunun katsayılar toplamı 3 ise x yerine 1 yazdığımda burası p1 olur. P1 3'e eşit. Bu bir dursun. Daha sonra olduğuna göre Q istenileni bulalım. X eksi 1'in sabit terimi. Sabit terim diyorsa x yerine 0 yazmamız lazım. Tamam. Bakın x yerine 0 yazıyorum. Q 0'ı sormuyor. Dikkat edin. Burada direkt x olduğu için böyle çıktı ama burada sabit terimi soruyor. Yani x eksi 1 polinom bu. X yerine 0 yazarsanız ne olur? Q eksi 1 olur. Yani sana neyi soruyor? Q eksi 1'i soruyor. Zaten bunları veriyorsa size bununla bu bağlantılıdır arkadaşlar. Yani genelde öyle olur. Şimdi biz burada x yerine bakın yine neyi elde etmeniz lazım? Neyi soruyor? Q eksi 1'i. Peki Q eksi 1'i burada nasıl elde edebilirsiniz? X yerine değil mi? Q x eksi 3 yerine ne yazarsam eksi 1 olur. X yerine eğer ben eksi 2 yazarsam, pardon, x yerine eğer artı 2 yazarsam ne olur? Eksi 2 diyorum, düzelttim. X yerine eğer artı 2 yani 2 yazarsam ne olur? Q x eksi Q eksi 1 polinomunu elde etmiş oluruz. Şimdi bakıyorum burada eğer 2 yazalım bakalım. 2'yi burada yazalım. Q eksi 1 2'yi yazdım çarpı. X yerine burada 2 yazarsam 2 eksi 1'den P 1 olur. Eşittir 3 çarpı 2'nin karesi artı 6 olur. Devam ediyorum. Q eksi 1 çarpı P1'in bakın eşitini verebilir dedim zaten size. Verir. P1'i biz ne bulmuştuk? 3 bulmuştuk. P1 yerine 3 yazacağım. 2'nin karesi 4, 4 kere 3 12, 6 ekledim. 18. Her iki tarafı 3'e bölersem ne olacak? Q eksi 1 eşittir 6 olacak. Yani bize sorduğu polinomun eşiti 6 olarak bulunur.